Kova erkeği ve yay burcu kadını ilişkisinde fazlasıyla e, sohbetler, dostluk kurmalar, e, birbiriyle e, anlaşma kesinlikle yüksek. Çünkü yay kadını çok neşeli, dışa dönüktür. E, kova erkeği düşündüklerini her şekilde söyler yay kadını, direkttir. E, kova erkeği bundan çok hoşlanır, çok etkilenir. Çünkü çözmek için böyle çaba sarf etmek zorunda kalmaz. Çünkü duymak ister, e, hem de görmek ister kova erkeği. Dolayısıyla yay bunu fazlasıyla verecektir. E, kova erkeğinin e, biraz Satürnyen tarafı da baskın olduğu için böyle küçük çaplı içe kapanmalar, e, böyle kendini gizlemeler, buna benzer böyle zaman zaman e, kaymaları söz konusu olabilir. Dolayısıyla bir yay kadını ile birlikteyseniz, dolayısıyla yay kadını sizi dışarıya çıkaracaktır. Yani içinizdeki bütün bir e, sıkıntıyı fazla aşmanız adına size son derece güzel destek ve çaba e, gösterecektir ve bunu yapmayı başaracaktır. E, çünkü çok neşelidir, çok dışa dönüktür. Ama biraz fazlasıyla dışa dönük de bulabilirsiniz. Riski de var tabii. Hani hem artı hem eksi olarak bakmak lazım. Biraz güven duygunuzu zedeleyebilir yay kadının. Çapkın enerjisi hissedebilirsiniz yay kadının da. Çünkü fazlasıyla dışa dönüktür. Siz de dışa dönük bir burçsunuz. Çok güzel arkadaşlıklar kurabilirsiniz birlikte. Ee, çok güzel sosyal ortamlarda, dışarıda harika vakitler geçirebilirsiniz. Fakat kova erkeğinin biraz bağımsız tarafı söz konusudur. Evlilik gibi ciddi bir e, kurumun içerisinde kendisini hissetmek konusunda biraz geç kararlar alabilir. Yay da özgürdür. Dolayısıyla ilişki böyle biraz akıp gidebilir. Ee, eğer haritanızda diğer gezegen uyumları da söz konusuysa tabii e, buradaki durum farklılaşabilir, değişebilir ama güneşlere bakarak e, konuşacak ve düşünecek olur isek evet uyum var, arkadaşsınız, son derece iletişimi kuvvetli bir ilişki içerisinde olacaksınızdır.